Seyirci her gün değişiyor. Çünkü insanlar değişiyor. Sen ben değişiyoruz. Değişmeliyiz.
Gerçekten de değişiyoruz. Peki sinemamız da değişebiliyor mu? Yeşilçam'ın en orijinal filmlerinden bir tanesi. Türk filmleri arasında kesinlikle bir başyapıt. Onu bu denli kusursuza yakın hale getiren nedenleri sıralamadan önce kısaca filmin konusunu ve yapımda emeği geçenleri hatırlayalım. 1990 yılında vizyona giren Aşk Filmlerinin Unutulmaz Yönetmeni filmini Yavuz Turgul yazıp yönetti. Başrollerini ise Şener Şen, Pıtırcık Akerman ve Aytaç Yörükaslan paylaştı. Komedi ve dram türünde olan bu Yeşilçam klasiğinde Yavuz Turgul'un Türk sinemasına olan gerçekçi bakışını baştan sona seyrediyoruz. Sinemamızın düştüğü bu trajik durumunu tüm çıplaklığıyla ortaya dökmesini hayretle izleyip acı acı gülerken ağlanılacak haline gülmek deyimini dibine kadar da yaşıyoruz. Yönetmenliği boyunca hep aşk filmleri çeken Haşmet Asilkan neden sonra birden toplumcu filmler çekmek kararı alır. Bu karar öylesine karşı konulamaz hale gelmiştir ki uğrunda ölüm bile olsa gerçek yaralara parmak basan bu filmi çekecektir. Elbette Türk sinemasının içine düştüğü durum, türlü yoksunluklar da sürekli ensesindedir ve daha filme başlamadan onlarca sorun çıkar. Tabii bu sorunların çıkmasında büyük bir etken de kendisinin sürekli hafif filmler yönetmesidir. Böylesine ciddi bir tür için kimse onu ciddiye almaz. Neticede o aşk filmleri çeken basit bir yönetmendir. Yani kısaca aşk filmlerinin unutulmaz yönetmenidir.
Abi ben artık şarkıcı filmi çekmek istemiyorum. Burama kadar geldi.
Niye? Çok da güzel çekiyorsun.
Dünya sinemasında çoktan başlamış olan bu kavram ülkemizde de artık iyiden iyiye ön plandadır. Seks Furyası ve öncesindeki o birbirinin tıpkısının aynısı filmler, sürekli arabesk içerikli, bolca aşklı güllü dallı filmler artık sanat camiasının kapı dışarı ettiği, elitist yaklaşımın koşarak kaçtığı filmlerdir. Bu camiada yer edinebilmek için de öncelikle bir duruş gerektiren filmler çekilmelidir. Bu camiada daha sonra iyi bir isim yapmalı ve başarıyla beraber gelen özgüvenle o camianın gediklisi olunmalıdır. Tabii her ne kadar Haşmet Asilkan
Seyirci her gün değişiyor. Çünkü insanlar değişiyor.
dese de acaba kendisi de tam anlamıyla değişebilecek midir? Boynuna fular takmasıyla, onlar gibi giyim ve saç sakal tarzıyla, elinden düşürmeyeceği piposuyla, uyuyakalsa da gittiği operada, kimsenin umurunda olmasa da boy gösterdiği mekanlar sayesinde gerçekten bu değişim yaşanılabilecek midir? Haşmet için bu değişim kaçınılmazdır. Çünkü zaman değişmektedir sürekli.
Ona ayak uydurulması gerekir. Bunun için de ilk olarak projesine inanacak bir yapımcı bulmak için yolculuğa başlar. İlk durağı daha afişi yeni çıkan Bir Bayram İzni adında ne yediği belirsiz romantik türde bir filmi çekmiş olan Şimşek Film'e gider. Şimşek Film yapımcısı camiada o kadar siliktir ki garson bile onu fark etmeyerek ayağına basar. Gerçi bu yapımcı için itibar öncelik değildir. İlk sırada para vardır.
Bu film sana büyük itibar getirecek.
Para?
Şimdi bu film iyi mi oldu, kötü mü oldu bilmiyorum. Bence önemli de değil. Ama çekmek için gösterdiğin çaba acayipti. Anlatabiliyor muyum? Müthişti. Beni bile heyecanlandırdın. Düşün.
Çoğumuz yerli sinemamız için neden genellikle kötü filmler çekiyoruz sorusunu sormuştur. Birazdan izleyeceğimiz sahne bu soruya ışık tutması için oldukça uygun bir sahne.
Abdülkadir abiciğim, şu film için 6 aydır uğraşıyorum. Senaryo parası almıyorum. Yönetmenlik ücretimi neredeyse yarıya indirdim. Avans bile almadım. Makgöz'e hayır dedin, ar direktöre hayır dedin. Artık sineğin yağını çıkarma.
Aşk olsun Haşmet. Yahu film çekiyorum diye millet deli gözüyle bakıyor bana. Ne istiyorsun yani, iflas mı edeyim?
Elbette tam olarak nedeni bu değil. Ama gişe kaygısı bu işin gerçekten büyük bir kısmını içeriyor. Burada da set başlangıcında imkansızlıklardan dolayı horoz kesiliyor.
Eskiden koç kesilirdi.
Yakında horozu da göremeyeceksiniz.
Yine bir başka sahnede kirası pahalı olduğu için sis makinesi bile alamayıp sigara dumanıyla sis yapmak fikri beliriyor.
Ama...
Sis makinesi bugün gelecek demedim mi?
Hocam bir dakika.
Söyle hocam.
Kirası çok pahalı olduğu için Abdülkadir abim sis makinesini veto etti.
Karışmak gibi olmasın ama hocam, sigara dumanıyla sis yapsak?
Filmin kopyasını gösterim içinde olsa satın alamadığından dolayı yine çalmak zorunda kalıyor Haşmet Asilkan.
Kopyayı vermem Cihan. Yarın bu filmin gösterisi var.
Abi ben sözümde durdum. İşte kopya. Ben bastım, sen de gördün şıkır şıkır. Ama parayı vermezsen vermem.
Aslında bu film yeni dönemin eski oyuncularını, eski döneminde yeni oyuncularını barındırması bakımından da oldukça ilgi uyandırıcı. Süleyman Çakır rolüyle hafızalara kazınan Oktay Kaynarca ve İlker İnanoğlu gibi isimlerin çaylaklık dönemini izlemek de ayrı bir keyif. Cem Yılmaz filmlerinde Cem Yılmaz'ın hep aynı oyuncuları oynatmasını birçoğumuz eleştirmiştir. Yeşilçam filmlerinde hemen hemen aynı oyuncuların rol aldıklarının nedenini pek fazla sorun etmemişizdir. Aslında bunun cevabı da bu güzel filmde birazdan izleyeceğimiz sahnede mevcut. Yeşilçam'ın en dramatik sahnelerinden birisi olan bu sahne yüzümüze tokat gibi bu acı gerçeği indiriyor.
Merhaba abi.
Selam, merhaba.
Merhaba.
Oturun lütfen, ben şimdi geliyorum.
Arkadaşlar, maalesef bu filmde birlikte olamayacağız. Çok istediğim halde size rol bulamadım. İnşallah bir dahaki filme.
Marketten alışverişini yaparsın ama sen ölünce cenazene bakkal gelir tespitinin aynısını bu sahnede birebir yaşıyoruz.
Nubar, sen Ermeni değil misin?
Ne? Ermeniyim.
Namazda ne işin var?
Ne yapayım? Cemaat o kadar az ki adama ayıp olacak.
Edebiyatçılar, diplomat çocukları, kolej mezunları, Galatasaray mezunları. Bir de ben. Kundura tamircisi Fahri'nin oğlu Mümin.
Kundura tamircisi Fahri'nin oğlu Mümin, kendini Galatasaray Lisesi mezunu gösterip sanat camiasında yer edinmeye çalışıyor. İsim babası ve sinemadaki tek gerçek dostu Nihat, Mümin'den oyuncu adı olmaz, Haşmet yapalım diyerek ona bu ismi takıyor.
Doğru, ben senin isim babanım.
Aslında hep ben oyuncu olmak istedim. Ama oyunculuğa hiç yeteneğim yok.
Evet, sen oyunculuğu kıvıramadın. Haşmet adı boşa gitti.
Filminde başrol verdiği Ceyhan'ı evine davet ettiği bu sahnede aşk filmleri yönetmeninden geride kalan izleri silmeye çalışsa da halının altına süpürülen o tozlar misali ayyuka çıkması kaçınılmaz oluyor. Burada Nazım Hikmet'in arkasına saklanan aşk kitapları yazarı Kerime Nadir'i görebiliriz. Haşmet Asilkan bu yeni imajına, dünya görüşüne o kadar uyumsuzdur ki boğazını habire sıkıp duran fularını çekiştirmekten kendini alıkoyamaz. Kah Müjde Ar teklifini reddettiğinde, kah Yeşilçam emekçilerine kapıyı gösterince. Aşk filmleri yönetmenimiz, daha konservatuvardan yeni mezun asistanının o nokta atışı sorusunu algılayabilecek türde gerçek sinemayla tanışmadığını verdiği bu cevaptan da görebiliyoruz. Haşmet Asilkan bu negatif eleştiriyi bile övgü olarak kabul eder.
Senaryo için hiçbir şey söylemedin.
Çok iyi Haşmet abi. Yalnız biraz didaktik geldi bana.
Nasıl yani?
Yani öğretici yanı çok güçlü.
Doğru. O konuda çok çalıştım. Sen ne diyorsun Hakkı?
Tabii gala bizim beklediğimiz gibi Asilkan için ise hayal kırıklığı şeklinde başlıyor. Yalnızca birkaç grup gösterime geliyor ve onlar da daha filmin yarısında kalkıp gidiyor. Ceyhan ile aralarındaki bu sahne filmin ana teması diyebilirim rahatlıkla. Ceyhan ona niye aşk filmlerinin yönetmeni olarak kalmadın sanki diye sorar. O da bu mükemmel cevabı verir.
Saçlarım beyazlaşıyordu.
Tabii Haşmet içeride değildir.
Sen dışarıdasın.
Av ve Avcı'nın kopyalarını yakıp intihar etmeye çalışırken Sadık adlı yapımcıdan teklif gelir ve tekrar aşk filmlerinin unutulmaz yönetmeni olmaya kaldığı yerden devam eder. Ne diyelim, bir gün böyle bir uçurumun kenarına gelirsek, aynı Haşmet Asilkan gibi o hayat kurtaran telefonun hepimiz için çalması temennisiyle detaylı analizimizi sonlandıralım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Sen aşk filmlerinin yönetmenini aşmak için elinden geleni yaptın. Hiç olmazsa değişmeye çalıştın. Zaten herkes bir şeyleri aşmaya çalışıyor. Ama işte kimi kıvırıyor,
Kimi kıvıramıyor.
kimi kıvıramıyor. Önemli olan bunu anlamak.